Merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir sevgili arkadaşlar. Ben de iyiyim elhamdülillah. Ee, her şey yolunda, çok güzel. Karşılıklı sohbet etmek isterim sizlerle tabii ama böyle biraz kendi kendime konuşuyor gibi olsam da bir şekilde <laughs> iletişimde olduğumuzu, beni dinlediğinizi hissediyorum ve enerjilerinizi bana gönderdiğinizi de hissediyorum. Ee, güzel bir hafta başı diliyorum herkese. Güzel, e, verimli, sevgi dolu, sağlıklı, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ee, zaman zaman kısa kısa videolar atıyorum ancak uzun videolar çekmeye pek e, vaktim olmuyor. Bireysel açılımlarımız var, Reiki çalışmalarımız var. Ee, bunu videomda tekrar belirtmek istedim. Reiki çalışmalarımız ve e, tarot, bireysel tarot açılımları için Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bugün e, aklınızdaki kişiyle alakalı yine sizin hakkınızda e, neler düşünüyor? Yani sizi nasıl görüyor? Onun gözünde siz nasılsınız? Ona bakmak istiyorum. Bir de size anlık enerjisinde neler var? Bunlara kısaca hemen bir bakmak istedim. Evet, bütünün, kolektifin, sayfamdaki, e, YouTube kanalımdaki ve Instagram sayfamdaki e, takipçilerimin ve danışanlarımın en yüksek hayrına, ilahi kanaldan gelen en gerçek, en doğru bilgileri karma yaratmadan almaya ve aktarmaya niyet ediyorum ve ilişkilerinin şifalanmasına niyet ediyorum. Evet, güzel enerjilerinizi gönderin lütfen. Tam da e, aklınızdaki o kişiyi açılım sırasında aklınızdan geçirin. Açılım bittikten sonra lütfen enerjilerinizi kesin. Bekleme enerjisine girmeyin. Böyle olduğu takdirde daha güzel dönüşler alacağımıza inanın. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, aklınızdaki kişi şu anda size karşı enerjisinde neler var? Kartlar umarım gözüküyordur. Evet. Şöyle bir kontrol edeyim. Kartlarımızın hepsi gözüküyor mu? Tamamdır. Evet, aklınızdaki kişi şu anda aslında biraz kafası karışık gözüküyor. Yani e, hayatıyla ilgili belki, belki sizinle alakalı bir takım e, kafa karışıklıkları yaşadığı bir süreçte gözüküyor. E, aynı zamanda da biraz açgözlülük. Yani her şeyim olsun, hepsi olsun, benim olsun. Malım da olsun, aşkım da olsun. Ailesi varsa ailem de kalsın. Yani e, ne pastam bit, e, pastam bitmesin ama karnım doysun şeklinde e, bir enerji içerisinde olabilir.
Aynı zamanda bu kafa karışıklığı onun bağımlılıklarından da gelebilir, nefsi duygularından da gelebilir. Ve size karşı enerjisinde diyor ki ben açgözlülük yaptım, nefsi dürtülerimle hareket ettim. Buna bağlı olarak da kafam allak bullakken belki de size bir yanlış yaptı. Ancak bu yaptığı hataların sonunda ki belki aradaki şeytan kartı negatif enerjilerden de bahseder bize. Belki de bu yaptırımları irade dışı yapmasına neden olan konular da olabilir. Yani bir takım tamam nefsi dürtüleri, arzuları vardır. Fakat bu kafa karışıklığını yaşamasına bir takım, bir takım negatif enerjiler de vesile olmuş olabilir. Şu anın enerjisinde size karşı çekildiğini, gerçek anlamda sizin, sizinle aydınlandığını, huzur bulduğunu, sizinle beraber güzel günlere hala umudunun olduğunu, siz yokken yokluğunuzu hissettiğini, yani bariz şekilde hissettiğini ve yokluğunuzu bu kadar seçeneğin arasında kaybolmuşken bile hissettiğini ve sizinle beraber olursa, hani yeni bir başlangıç olursa kendi adına bunun bir zafer, bir başarı olduğunu, olacağını e, düşünüyor. Yalnız bu zaferi kazanmak onun için biraz da egosunu tatmin etmek boyutunda da olabilir. Çünkü e, değnek altılısı burada rakiplerini yenmiş, zafer kazanmış bir e, erildir. Ancak bu başarılarından dolayı da böbürlenen, gururlanan, hani ben dememiş miydim ya işte e, yine seni elde ettim ya da senin gönlünü yine fethettim şeklinde bir egoda çalıştırabilecek e, bir kişi olabilir. E, bu kararı verirken de size ani bir kararla geleceğini, hani böyle hiç beklemediğiniz bir anda artık bir şeyler de bitti diyorsunuz belki. Böyle bir anda karşınıza e, ani bir kararla çıkacağını ya da e, ani bir şekilde iletişime geçme isteği içerisinde olduğunu söylüyor. Ve bu iletişime geçtiğinde ya da karşınıza aniden çıktığında da kendisinden çok emin, net bir kararla geleceğini söylüyor. Yani açılımı çok detaylandırmadan sizin tam istediğiniz sonuca vararak kısa ve net anlatım şeklinde geldim buraya kadar. E, değnek kralı duyguları olan, ateşli, libidosu yüksek, e, ate- küllerinden yeniden doğan, yani yıkılsa bile yeniden dirilebilen, e, yeniden bir şeyleri düzeltebilen, bir erildir ve iyi bir babadır, iyi bir eştir, sadıktır. Yani evlenilebilecek hemen hemen en iyi insandır. Ee, tabii ki geçmişte hataları olmuş, olmadı değil. Bu kafa karışıklıkları, bağımlılıklar, yanlışlar, e, yanlış yola sapmalar vesaire olmuş gözüküyor. E, ancak karşımıza çıktığında, sizinle bir yol al- almaya karar verdiğinde bu sefer gelişi net adımlarla olacak. Yani ileriye yönelik gerçek somut bir istekle. Belki e, ilişkiniz çok ciddi değildi. Ciddi adımlar atmak enerjisinde geleceğini söylüyor bize. Evet, biraz daha bakalım. Daha neler söylemek istiyormuş. Evet, aklımızdaki kişi anın enerjisinde benim sevgili arkadaşıma başka neler söylemek isterdin? Evet, şu anda e, bazı konularda aydınlandığını söylüyor. Yani tamam, adım atmıyorum, bekleme enerjisindeyim. Henüz sadece fikir olarak kafamda oluşturduğum şeyler var. E, ancak bazı konularda da aydınlandığımı düşünüyorum. Yani e, yaptığım hataları fark ettiğimi anlıyorum. E, ve bir şeyleri telafi etmek, sana bir hediyeyle, belki bir sözcükle veya küçük bir hediyeyle sevgimi sunmak, e, bu ani saçma sapan tavırlarımdan e, dolayı burada gösterdiği gibi bir yalan dolan vesaire bir şeyler yapmışsa bunlardan kaynaklı olarak e, bir telafi yoluna gideceğini, sizinle tamamlanmak, dünya kurmak, bir çatı altında toplanmak istediğini, e, bu evlilik de olabilir, beraber yaşamak da olabilir, ne bileyim artık yaşamınıza göre, hayatınıza göre siz belirleyebilirsiniz bunu. Bir çatı altında toplanmak istediğini, sizin onun ruh eşiniz olduğunu, e, yani öyle hissettiğini, ruh eşi olmanız şart değil, sizinle beraberken kendini çok özel hissettiğini, ruh eşiniz gibi hissettiğini, sizi belki geçmişten beri tanıdığını hissettiğini ve uyumlu bir çift olabileceğinizi düşündüğünü söylüyor. Ve aynı zamanda sizin sezgilerinize çok güveniyor. Belki de şöyle de düşünebilir. Hani ben böyle bir insanken bir anda böyle bir insana dönüştüm. Acaba bana sen büyü mü yaptın? Ya da sen bana ne yaptın? Ee, sizin spiritüel güçleriniz olduğunu söylüyor zaten ve e, biraz gizemli olduğunuzu, yaptığınız işleri de aslında e, anlayamadığını, hani neler olup bittiğini kavrayamadığını ama bir anda nasıl bu duruma geldiğini de bilmese bile sizinle bir gelecek düşündüğünü, e, gerçek ve somut bir adım atmak istediğini söylüyor. Ancak şu anın enerjisinde <clears throat> her ne kadar istekli olsa da bir her şeyi yapıp, elinden geleni yapıp bir bekleme enerjisine girmiş durumda. Yani sanki yapacağı adımları Planlamış, atacağı adımları planlamış ancak eyleme geçmeden önce böyle bir pusuda bekliyor. Ee, sessiz sedasız yapacağı hamleyi <laughs> bir avcının avını beklediği gibi yavru ceylanın e, orada beklediğini söylüyor. Yani adım atmak üzere her an adım atabilir. Bunu bilginiz olsun. Ve hatta çok yakın bir zamanda, çünkü yola çıkmış, kararını vermiş, arabasına binmiş. Ee, çok çok yakın bir zamanda her an olabilir. Size bir adımla geleceğini söylüyor. <clears throat> Ee, burada der ki e, biraz hayal kırıklığına uğramaktan da korkuyorum. Tamam, ben kararımı verdim, hatalarımdan pes ettim, yola koyuluyorum, hatta yola çıktım ee, ve gerçek bir adımla geleceğim. Bu sefer kararımı da verdim. Ancak ben bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Neden? Çünkü e, vaktinde ben alma verme dengesini koruyamadım. E, sen çok fazla verdin bu sevgide. Ben belki hep kaçtım. Belki senin hak ettiğin değeri veremedim. Belki bir takım yalan dolanlarla, sinsiliklerle seni hep kandırdım, oyaladım. E, buna bağlı olarak da bir hayal kırıklığım var. Çünkü bu geçmişte sana hiç de hoş şeyler yaşatmadım. Aynı zamanda da geçmişimizi de çok fazla özlüyorum. Ne kadar hoş şeyler yaşatmasam da tabii ki arada güzel anılarımız da oldu. Bundan kaynaklı olarak daha ziyade de bakın burada iki kart da aynı şeyi söyledi. Geçmişinizde size hem hak ettiğiniz sevgiyi, maddi manevi değeri vermemiş, hem de sürekli bir kaos, sürekli bir karmaşa, tartışma yaşanmış. Belki de sizi böyle olayların içinde bıraktı. Bundan kaynaklı olarak da bir hayal kırıklığına uğrar mıyım gittiğimde? Acaba karşımda nasıl bir davranışla karşılaşırım? Bıraktığım gibi mi hala şeklinde bir hayal kırıklığı içerisinde olduğunu söylüyor. Öyle ya da böyle e, bu düşünceler içindeyken, bu duygular içerisindeyken bize bir hamlede bulunur musun? Bize bir eylemde bulunur musun? Son olarak soruyorum. Evet, bunun üzerine kart çekmeyeyim artık. Ee, sen benim imparatoriçemsin. Yani bugüne kadar hayatımda tanıdığım ya da hayatıma girmiş en özel, en güzel kadınsın. Dört dörtlüksün. Bereket sende, bolluk sende, e, güzellik sende, cinsellik sende, e, verimlilik sende. Yani e, bunun üzerine başka bir kadın tanımıyorum. Tabii ki sana geleceğim. Çünkü benim hayatıma giren en güzel ve özel insansın. Sana kesinlikle bir adım atacağım diyor. Şimdi e, bu kartlarımız bu şekilde kalsın. Şöyle ki aklınızdaki kişi zaten burada yeterince övdü, yeterince sevdi, e, yeterince size iltifatlarda bulundu ve geleceğini de söyledi.
Acaba aklınızdaki kişi bu söylemlerin dışında sizi nasıl görüyor? Yani bize bir anlat derseniz, e, aklındaki kişiyi bir anlat, kalbindeki kişiyi bir anlat, yani sizi anlat dediğinizde sizi nasıl anlatır birilerine? Bununla ilgili biraz kart çekeceğim. Bakalım neler söyleyecek bize. Evet, hemen şuradan alıyorum. Evet, bize anlat aklındaki kişiyi dediğimizde bize neler söyleyeceksin? <clears throat> Bu arada boğaz ağrım hala geçmedi. Nefesim böyle biraz gidip geliyor. Öksürük hala devam ediyor. Takip eden danışanlarım, takipçilerim bilirler. Kusura bakmayın, böyle nefes problemi yaşıyorum biraz. Biraz çok konuşmaktan da kaynaklandı. Biraz hava şartlarından vesaire uzun zamandır rahatsızım. Geçecek inşallah. Oldu da bitti maşallah diyelim. Evet, sizi bayağı bir anlatacak şimdi. Bekliyoruz ve açıyorum, evet. Evet, sizi nasıl görüyormuş? Şöyle bir bakalım. Bunları böyle karıştırarak ara ara çıkarmak istiyorum düşüncelerini, duygularını. Şimdi diyor ki öncelikle sizin için onunla şu anda bir yıkım yaşadık. Yani onunla şu anda bir yıkım yaşadık. Evet, şöyle ki belki ayrısınız, belki arada bir soğukluklar var. Belki bir şeyler ertelendi vesaire. Arada şöyle bir durum var. Bir yıkık durum var diyor. Ama diyor o, o onunla bir araya gelmek, söz sohbet etmek zaten istiyorum ama o normalinde özellik olarak, kişilik özelliği olarak hoş sohbet bir insandır, sosyal bir insandır. İnsanlarla bir araya gelip konuşmayı sever, e, kendini çok güzel ifade eder. Yani bir şeyler konuşurken, anlatırken karşısındaki insanlar onu e, büyük bir coşkuyla dinler. Belki sanatsal yönünüz olabilir. Şiir yazıyor olabilirsiniz, resimle ilgileniyor olabilirsiniz. Evde yaptığınız bir yemek bile benim için bir sanat, bir sunum bile bir sanattır. Yani sizin göze hitap eden e, işler yaptığınızı, kulağa hitap eden işler yaptığınızı, biraz böyle göz önünde bir insan olduğunuzdan bahsediyor. Biraz melankolik bir ruh haliniz olduğundan bahsediyor. Böyle duygulu şarkılar falan duyduğunuzda ağlayabileceğiniz, çok çabuk ağlayabilen bir insan olduğunuzu, özellikle geceleri El ayak çekildikten sonra yalnız kaldığınız zamanlarda, herkes uykudayken özellikle belki böyle dertli şarkılar, e, duygulu işte şiirler vesaire dinliyor. E, geçmişe maziye dalarak böyle bir takım melankolik, e, nostaljik ruh hallerine bürünüyor olabilirsiniz. Böyle bir insan olduğunuzu, ağlak bir insan olduğunuzu söylüyor. Bir o kadar da vicdanlı bir insan olduğunuzu söylüyor. Ve e, <clears throat> diyor ki o duyguların içinde yaşar. Yani aslında çok derindir duyguları ama kimseyle paylaşmak istemez. Ee, yani özelini kendi içinde yaşar. Gözyaşlarını içine akıtır. Belki çevrenizde arkadaşlarınız var çünkü e, sosyal bir insan gözüküyorsunuz ama özelinizi kimseyle paylaşmayan, acılarınızı kimseyle paylaşmayan, kendi halinize kaldığınız zaman içinize ağlayan, üzülen bir insan olduğunuzu e, ve aslında meleklerin de size yardım ettiğini, yani maneviyatınızın güçlü olduğunu, çokça dua ettiğinizi ve sizin de etrafınızda bir takım manevi güçlerin size destek verdiğini düşündüğünü söylüyor açıkçası. Ee, ve o diyor ki ateşli biri, yani çok o, cinsel olarak da ateşli birisi, e, duygusal olarak da ateşli bir insan. Yani her şeyi böyle dozundan fazla yaşar. E, biraz dürtüleri fazladır. Yüzünü hep güneşe döner, e, iyi niyetlidir, hayvanları sever, sokak hayvanlarını özellikle belki seviyor olabilirsiniz. Evinizde belki kediniz, köpeğiniz olabilir. E, doğayı sever, insanları sever. Dengelidir, tutarlıdır, verdiği kararların arkasında durur, haksızlığa asla gelemez. E, haksızlığa uğradığında ya da bir başkasının haksızlığa uğradığını düşündüğünde e, hemen tırnaklarını çıkarır. Özellikle bir anne olabilirsiniz ya da bir anne adayı. Ee, özellikle çocuklarınızla alakalı konular söz konusu olduğunda tırnaklarınızı böyle çıkarabileceğinizi, aslında normalinde sabırlı bir insan olduğunuzu ama uğradığınız haksızlık karşısında da e, pire için yorgan yakabileceğinizi söylüyor. Aynı zamanda gelenekçi bir insan olduğunuzu, yani e, geleneklere, göreneklere saygı duyduğunuzu, tabularınızın olduğunu, e, nikaha, işte dini vecibelere belki önem verdiğinizi, e, belki rehber olabilirsiniz, öğretmen olabilirsiniz, e, din adamı olabilirsiniz. Erkek ya da bayan, eril ya da dişil fark etmez. E, böyle bir eğitici, öğretici bir yönünüz olduğunu söylüyor. Ee, ve geçmişte çok fazla yara aldığınızı, belki onunla paylaştınız, belki paylaşmadınız. Ee, onunla ilgili hayatınızda da zaten bir takım yaralar almışsınız ama onun öncesinde de, yani gerçek e, normal hayatınızda da, onun dışındaki hayatınızda da bir takım yaralar aldığınızı, acılar çektiğinizi, bir dibe vuruş yaşadığınızı ve tekrardan küllerinizden doğduğunu söylüyor, doğduğunuzu söylüyor.
Ve e, ciddi ilişki istediğinizi, yani ilişkilerde sürekli böyle bir üst seviyeye geçmek, belki bir evlilik, e, evlilik yoksa bile e, yani flörtöz bir insan değilsiniz, ciddi ilişki isteyen bir insan olduğunuzu, e, bir beraber e, ileriye doğru gerçek adımlar atmak istediğinizi söylüyor. Ve e, üzerinizde çok fazla yük olduğunu söylüyor. Hayatın yükünü, aynı şekilde ilişkinin yükünü e, hep sizin kaldırdığınızı, hep sizin taşıdığınızı, zaman zaman o yüklerin altında gerçekten ezildiğinizi, yorulduğunuzu e, söylüyor. Bunun da farkında olduğunu söylüyor. Yine aynı şekilde çok ihtiraslı, şevketli diyoruz. Gene şevketli diyelim, gülelim. Şehvetli, tutkulu, e, derin ve güçlü istekleri olan bir e, kişi olduğunuzu söylüyor. Yani e, cinsel libidonuzun yüksek olduğunu, e, bu konuda da ihtiraslı olduğunuzu söylüyor. Aynı zamanda çok sıcakkanlı olduğunuzu, böyle bıcır bıcır insanlar vardır ya, soğuk olmadığınızı, herkesle böyle iletişim kuran, konuşkan, girdiği ortamları ısıtan, aydınlatan, hani böyle bazı insanlar vardır, biraz mendeburdur, konuşmak bile istemezsiniz, bir asık suratlıdır vesaire. Öyle bir insan değil diyor. Yani bıcır bıcır diyor, konuşkan diyor. İnsan onunla konuşurken diyor morali bozuksa bile diyor rahatlıyor, iyi geliyor, huzur veriyor insana diyor. Biraz çocuk ruhlu olabilirsiniz. Aynı zamanda yine çocuklarınız varsa çocuklarınıza çok düşkün oluyor olduğunuzu söylüyor. Ee, yine aynı şekilde güç kartıyla aslında sizin gücünüzün çok farkında, güçlü birisidir o diyor. Çok özgüvenlidir, cesaretlidir. Hem fiziksel gücü vardır hem manevi olarak güçlüdür. Korkularını yenebilir. Aslında hani korkuları var ama korkuların üzerine gidebilir. Çok güçlüdür. Hatta diyor bir aslanı kediye çevirecek gücü vardır. Belki de karşınızdaki kişi de çok egolu, gururlu bir insan ama zaman zaman belki de siz onu dizginleyip bir kıvama getirdiğiniz dönemler bile oldu. Bunlardan bahsediyor. E, ve diyor çok adildir. Yani hakka, hukuka çok değer verir. Kimsenin hakkını yemez. Maddesel olsun, e, ne bileyim kalbini kırmak olsun bir insanların ağzınızdan çıkacak bir söz olsun. Hani dirhemle çıkar derler ya. İnsanları kırmaz, işte adildir. Her duruma, her olaya karşı e, farkındalığı vardır. İlahi adalete güvenir. E, aynı şekilde gözünden hiçbir şey kaçmaz diyor. Yani bir şey yaptıysanız, yanlış bir şey bile yaptıysanız o diyor yakalar, bulur ki zaten muhtemelen ayrılığınızın sebebi de belki ya da bu soğuk enerjilerin sebebi yine sizin onu uygunsuz bir zamanda yakalamanızdan kaynaklanmış olabilir. Bu uygunsuz zaman demek yani illa bir aldatma şeklinde değil ama olmaması gereken bir durumu açığa çıkarmışsınızdır. Ee, ve yani ondan bir şey saklayamazsınız diyor. Akıllıdır diyor. Hemen her şeyi fark eder. Ee, olayları hemen çözer diyor.
Ee, yine aynı şekilde bu yanlış bir şey olması şart değil. Yani e, içinden çıkılması gereken olayları, çıkmaza bürünmüş olayları da diyor aydınlatıp içinden çıkabilir. Yani çözüme ulaştırabilir diyor. Ee, süreci uzatmak, ertelemek. Yani biraz diyor bazı şeyleri ağırdan alır. Ee, ölçer, tartar, biçer. Ve vaktinde diyor kaçırdığı fırsatlar da olmuş bu yüzden. Ağırdan aldığı için hayatında da bir takım kaçırdığı fırsatlar olmuş. Belki e, iş hayatınız, belki okul hayatınız, e, bundan kaynaklı olarak da kaçırdığım fırsatlar oldu diyor. Kaçırdığı fırsatlar oldu ve bunların üzüntüsünü, acısını hep yaşadı diyor. Evet, o masumdur diyor. Yani suç olmayan bir çocuk kadar masumdur. Kalbinde hiçbir kötülük yoktur. Ee, insanlara iyi yaklaşır. Kalbi saf ve temizdir. Ee, çocukları çok sever diyor. Çocuklarla hediyeleşmeyi, onlara bir şeyler almayı, sunmayı sever diyor. Yalnız diyor biraz öfkelidir. Yani e, her şey yolunda giderken bir zıtlık olduysa ya da onun e, hoşuna gitmeyen bir olay olduysa, kız, kızdıysa çok ani bir öfke patlaması yaşar. O zaman gözünün önünden kaybolun diyor. Yani çok kırıcı olabiliyor, e, incitebiliyor. Çünkü farkında olmadan e, öfkesini kontrol edemiyor diyor. Ve e, çok diyor içine dönük bir insandır. Hani sosyalliği ayrı bir konu, aktif olması ayrı bir konu ama iç dünyasında sırlarla doludur. Yani maneviyatı güçlüdür, kendinden kendine bir yol vardır. Ee, ve kendine hep sorgular, hep empati yapar, hep iç sesini dinler. Ee, yalnız kaldığı zaman özellikle ölçer, tartar, biçer. Ee, karşıdaki dışarıdaki dünyadan farklı içinde bambaşka bir dünya vardır diyor. Sizi bu şekilde tanımladı sevgili canlar. İki tane de mesaj kartı alacağım. Şu anda aklınızdaki kişi size bir şeyler söylemek istese, İnşallah güzel şeyler söylersin. Bu kadar güzel açılımın arkasına ne söylerdin? İki tane kart çekiyorum. Evet, inan seni çok seviyorum ama elimden bir şey gelmiyor dedi. Ama e, adım atacak, elinden bir şey gelecek diye umut ediyoruz. Bu yine söylediğim gibi bir öngörü. Ve çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum dedi. Son bir kart daha alalım.
Hayatına başka insanların gireceğini biliyorum ama gururuma yediremiyorum, egom izin vermiyor. Yani sizin bir başkasına aşık olmanız, bir başkasıyla hayat yaşamanız, belki ilişki, evlilik yaşamanız düşüncesi onu çıldırtıyormuş. Ama egolarının da önüne geçemediği için bir takım yanılgılara düşüyormuş. Ama bir adım atacak gözüküyor. Hepiniz için şifa olsun inşallah. Beklediğiniz insanlar değişip dönüşerek, aşkla, sevgiyle, sadakatle istediğiniz şekilde size dönsün. İlişkileriniz şifalansın inşallah. Hayırlı olan gelsin. Hayırsız olan gelmesin. Ee, yine aynı şekilde aynı konuları tekrar etmek istemiyorum aslında ama burada da bir kısaca belirtmek istiyorum. Ee, yine tarota inanmayan insanlar gelip sayfayı takip etmesinler. Yani e, işte günahtır, ayıptır, yasaktır bilme. Herkesin günahı kendine. Herkesin yasağı, ayıbı kendine. Herkesin inançları, e, doğruları kendine. İnanan insan gelir izler. İnanmayan insan izlemez. Farklı alanlarda e, zaman geçirir. Biz burada insanlara rehber olmak e, için varız. Yani bir yol göstermek elimizden geldiğince. Ve e, kartların ne olduğunu, tarotun ne olduğunu, şifanın ne olduğunu, Reiki'nin ne olduğunu defalarca defalarca anlattık. Sadece ben değil, çok değerli hocalarım var. Çok değerli e, tarot okuyucu arkadaşlarım var, astrolog arkadaşlarımız var, e, Reiki teacher'lar, master'lar var. Yani bu enerji bilinen bir şey, tarot da bilinen bir şey. Hani bilgisi olmayıp da gelip de bize burada ahkam kesen insanlara da artık diyorum ki lütfen kendi işinizle, kendi kendi alanınızla ilgilenin. İstiyorsanız biz buradayız, istemiyorsanız güle güle diyorum. Ya kırıcı olmak istemiyorum ama bazen öyle mesajlar geliyor ki gerçek anlamda e, onları kırmamak adına biz kırılıyoruz. Bunu da şöyle bir kısaca aydınlatmak istedim. E, sayfama destek verirseniz, vermek isterseniz, abone olursanız, bir nokta, bir çiçek, bir böcek, bir kalp bile koysanız ben e, dönüşleriniz için çok mutlu oluyorum. Koymazsanız da, abone de olmazsanız da canınız sağ olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ediyorum her şey için. Allah'a emanet olun.